Gelelim şimdi DEM açılımına. DEM açılımının ciddiyeti bu kadar ama bir dakika durun. Nereye bakıyorlar? Çok ilginç bu. Nereye bakıyorlar? Baktıkları yeri göreceksiniz şimdi. DEM açılımının ciddiyeti bu kadar.
Cumhur İttifakı'nın uzattığı elin değerinin muhatapları tarafından da layıkıyla anlaşılmasını ümit ediyoruz.
Eğer samimilerse önce Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ'ları bıraksınlar.
Milletin faydasına olacak hiçbir konuda diyalogtan kaçınmayız. Kobani olaylarının hukuki açıdan hesabı sorulmuştur.
Bir taraftan mesajlar veriliyor, bir taraftan da orada bir çizgi çiziliyor ve aman ha Kobani olaylarını siz de böyle bakın. Bizim eş başkanlarımız Sayın Yüksekdağ, Sayın Demirtaş ve onunla beraber yargılanan arkadaşlarımız şu anda cezaevindeler ve toplam 400'ü aşkın yıl ceza aldılar. Niçin? Bir hiç uğruna.
Cumhur İttifakı ve DEM arasında bir sert bir yumuşak esen rüzgar ve siyasete yön verecek açıklamalarla ilgili bir ilk. Cumhurbaşkanı DEM Parti ile ilgili kendisine sorulan soruyu bir başka muhabire yanıtlattı.
Her türlü işbirliğine açığız dediniz ama Demliler somut adım yok diyorlar. Somut adım olabilir mi? Bekleyelim mi? Bence beklemeden siyasette olumlu iklim sürdürüyor.
Uzattığım el, gelin Türkiye Partisi olun temenni ve teklifidir.
Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamaları takdirle karşılıyor. Türk demokrasisi ve 85 milyonun kardeşliği adına çok kıymetli buluyoruz. Siyasette artık farklı bir üslup ve söylem görmeyi istiyoruz.
MHP lideri Bahçeli'nin DEM Partililerle tokalaşması ve sonrasındaki çağrısı Cumhurbaşkanı Erdoğan da DEM Parti ile diyalogtan yanayız dedi. Demirtaş ve Yüksekdağ'ın da tutuklu olduğu Kobani davasını hatırlattı. Hukuki açıdan hesabı soruldu. DEM Parti'nin Kobani olaylarıyla hesaplaşması gerekiyor dedi.
10 yıllık gecikmeyle bile olsa samimi bir muhasebenin yapılmasını da önemsiyoruz. Siyasette inşa etmeye çalıştığımız yumuşama iklimine katkı sunacağı açıktır.
Kobani meselesi asla ve asla kapanmış bir defter olamaz. Bizim arkadaşlarımız ceza aldılar. Haksız, hukuksuz bir şekilde.
DEM Parti Kobani olaylarının araştırılması için mecliste komisyon kurulmasını istiyor. Cumhur İttifakı'nın DEM açılımının samimiyeti ancak somut adımlarla anlaşılır diyor. Bir gazeteci Erdoğan'a sordu. İktidar DEM Parti'nin istediği somut adımı atacak mı diye. Erdoğan soruyu A Haber muhabirine yönlendirdi. Yanıtı muhabir verdi.
Her türlü işbirliğine açığız dediniz ama Demliler somut adım yok diyorlar. Somut adım olabilir mi? Bekleyelim mi? Bence beklemeden siyasette olumlu iklim sürdürüyor.
Efendim Ahmet Hamdi Tanpınar büyük yazarımız şöyle rahat bir uyku her şeyi halleder diyordum fakat rüyaları hesaba katmamışım demişti. Böyle olur mu ya? Yani bir şey ortaya atıyorlar, bir konu ortaya atıyorlar. Sonra bir soru geliyor konuyla ilgili. Sonra bir başka muhabire yönlendiriliyor soru. Cumhurbaşkanı yapıyor bunu. O da cevap veriyor. Somut adım atmadan ılımlı havayı devam ettirelim. Hatırlıyorsunuz ilk haberde de ne diyordu? Televizyonlardaki haber kanallarındaki tartışma programlarından öteye geçmiyor. Orada da Allah'lık yani. Yani o insanlar da biliyorsunuz her şeyi bilenler onlar. Ülke böyle mi yönetiliyor ya? Bu mu yani? Evet efendim.